Transformers Prime'da önceki bölümde.
Ratchet, Bumblebee'nin ses kutusuna ne oldu?
Gözcümüz Megatron askerleri tarafından yakalandı ve sorgulandı. Bumblebee paslanmaya bırakılmıştı. Durumunu kontrol etmek için ilk yardımı yapıldı. Bence o anda daha iyisi de yapılabilirdi. Buna inanamıyorum. Bumblebee'nin T dişisi hasar görmemiş, kaybolmuş.
Kaval kemiği gibi bir şey mi?
Araçlara dönüşürken kullanırız onu.
Neden buradasın?
Tabii ki anlaşma yapmak için. T dişlisi teknolojik değil, biyolojiktir.
Orion'u elimizden kaçırmadan önce bizim için çözdüğü iki koordinat dizisini izlememiz lazım. Bakalım öteki kayıp hazinelerimizle ne zaman yeniden buluşabileceğiz?
Sen ve şu işe yaramaz fikirlerin. Bumblebee'yi tekerleklerini döndürme imkanı yokken olası kovalamacanın tam ortasına attın.
Ama o ısrar etti.
Hey, bir uyanıyor.
Ses kutunu ve T dişlini kaybettin zaten. Yoksa listeye kıvılcımını da mı eklemeye çalışıyorsun?
Öyle deme Bumblebee. Sen işe yaramaz değilsin.
Bakın. Partinizi bölmek istemezdim ama Decepticonlar 2 numaralı Iacon nesnesini ele geçirdiler bile.
Geçmiş olaylar için ne suçlayın ne de övünün ama yeni bir gereksiz riski daha kaldıramayız. Bumblebee, merkezden dışarı adımını atmayacaksın. Biz kayıp biyomekanizmanı getirene kadar bu olmaz.
Bumblebee umudunu tamamen kaybetti. Ama sen ve ben onu yeniden düzeltmenin yolunu biliyoruz.
Nakil yapmak. Ama bir bağışçıya ihtiyacımız var.
Uzaklarda aramana gerek yok. O otobot tam karşında duruyor.
Cömert bir teklif eski dostum. Ama çözümün bir otobotun engelini diğerine taşımak demek.
T dişlim önemli değil. Bumblebee gibi değilim ben. Araca dönüşme özelliğimi hiç kullanmıyorum. Ben günlerimi burada geçiriyorum. Düşüncelerim, ellerim değerli ama silahlarım ya da lastiklerim değil. Ekibimiz mücadele sahasında bir askeri kaybetmeyi göze alamaz.
İlginç bir savunma yaptın. Ama Bumblebee'nin T dişlisini bulacağımızdan eminim.
Optimus, Mekler acımasızlar. O dişliğe şimdiye kadar neler yaptıklarını kim bilir? Ya da onu tamir edip edemeyeceğimi.
Ratchet, sen elinden gelen her şeyi yaptın.
Lütfen. Bumblebee'nin ses kutusunu düzeltmeyi beceremememin kolay olduğunu mu sanıyorsun? Ben sadece doğru olanı yapmak istiyorum. Gözcümüz için, ekip için.
Ah, iyi iş çıkardın Knockout.
Hizmetinizdeyim Lord Megatron. Ama bu tam olarak nedir?
İşte şimdi anladın.
Sanırım biraz transmisyon sıvısı sızdırdım.
Kaynak yerleştirildi.
Evet, tatmin edici öyle değil mi Silas? Megatron'a hep insan müttefik edinmesini tavsiye etmişimdir. Bu otobotların nadir de olsa yaptıkları şeylerden biri. Ama zeki bir planlama ünü olmasına rağmen Megatron iş bizim kadar gelişmemişlerle çalışmaya geldiğinde ne yazık ki çok dar görüşlü davranmaktan çekinmiyor. Ama siz alınmayın lütfen.
Konuşmadan duramaz mısın?
Ah, sana hiç kaç tane kıvılcım söndürdüğümü söylemiş miydim? Enerjon, hem de en saf halinde.
Çıkartılmaya hazır.
Ve işlenmeye, benim yeni insan dostlarım. Ordumuzu kurmaya çok az kaldı.
Açıkçası diğer hasta ben olduğum için bu ameliyata katılmam imkansız olacak. Bu yüzden biriniz yerime katılmak zorundasınız.
Sen bir şeyleri parçalamada iyisin. Arcee.
Optimus'un elleri titremez.
Titremez ama kaputumun arkasında uğraşmak için fazla büyükler.
Ah.
Arcee, başarabilirsin. Sen de onlar kadar sağlamsın.
Mücadelede evet. Ameliyat masasında hayır.
Aynı şey. Tabii bıçakları tuttuğun sürece. Altında değilken.
Ah.
Yani bundan sonra Bumblebee bir ambulansa mı dönüşecek ya da huysuz mu olacak? Çünkü bu tuhaf olurdu.
Dolaşımı yavaşlatıyorum.
Evet, bittiğinde bana teşekkür edebilirsin.
Tamam Bumblebee. Senin sıran.
Neler oluyor?
Dolaşımı duruyor.
Hayır, bir şey yok.
Bu bir Icon işaret feneri.
Eğer sinyal alıyorsak Decepticonlar diğer cihazı ortaya çıkarmışlardır.
Otobotlar, gitmeye hazırlanın.
Evet.
Hastalarımız hariç. Yavaşlatma işlemini durdurmak en iyisi olur.
Prime, haberler var. Ha? Prime nerede? Bak, söyle ona. Az önce MEK operasyonlarının ana merkezini gösterdiğine inandığım bir takım uydu görüntüleri elime ulaştı. Buna dayanamıyorum. Bana Bip'ten başka bir şey söyleyen birini bulun.
Ben varım.
Ne? Bir fuzor ses kutusunu yaptırmak mı istiyormuş?
Fuzor'da nedir? Orada neler dönüyor?
Ben yaparım. Pentor'a bir sorayım. Benim elimden geçmeden önceki halini de bilirim.
Ama bir Optimus merkezden ayrılmamanı söylemişti.
Koordinatları yollayın Ajan Fowler. Biz Optimus'a ulaştırırız.
Anlamıyorum. Çekicimle parçaladığım bütün o taşlar Megatron'a bir başka çekiç götürmek için miydi?
O çekiç 13 orijinal Prime'ın en değerli mirasıydı.
Gerçekten mi?
Decepticonların silahlarının zıddı değil mi?
Nedenlerinden biri buydu. Decepticon silahlarının ele geçirilmesinin yanında, diğeri büyük yapıtlarda dünyadan gönderilmek üzere Iacon mahzenlerinde toplandı. Ama hiçbiri bu büyük Prime'ın çekici kadar değerli değil. Ham metali çalışan mekanizmaya gizemli bir şekilde işleme gücüne sahip.
Yani ele geçirirsek hayal ettiğimiz silahı yapmayı başarabilir miyiz?
Ya da Bumblebee için yeni bir T dişlisi yapabiliriz.
Transfüzyon başlatılsın. İşe yarıyor.
Enerjon sayesinde gelecekteki ordumuzu kurabileceğiz. Yani senin gelecekteki ordunu. Aslında şu anda dönüşüm olayını oluşturan o eşsiz anları yaşıyoruz. T dişlisi yok, karşılık veremez.
Olduğu yerden çıkar artık. Otobotlar, yeni zırhımı nasıl buldunuz bakalım?
Yazık çok az kalmıştı.
Yerimiz ve prototipimiz baskına uğradı. İzinsiz girenleri yakala, benimle randevu yerinde buluş. T dişlimle birlikte.
Ben emir erin falan değilim. Ben senin danışmanınım. Tek bir adım atarsan değerli T-dişlin hurdaya dönecek.
Ratchet, nasıl hissediyorsun?
İyi. Hatta sanki hiçbir şey değişmemiş gibi.
Prime.
Ne oldu Ajan Fowler?
Prime koordinatları alabildi mi?
Koordinatları mı?
Olası Mac yerinin. Yarım saat önce yollamıştım.
Merak etmeyin Ajan Fowler, çaresine bakıldı.
Optimus'un birkaç Decepticon yakalaması gerekiyordu.
Bu yüzden yerine Bumblebee gitti.
Ne? Bumblebee gidemez ki. Ameliyattan daha yeni çıkmıştı.
Aa, o konuda...
Yoksa ne yaparsın? Vurur musun? Ne üzücü. İstediğin anda araç moduna geçemiyorsun. O harika hız duygusunu hissedemiyorsun. Bir otobot olarak böyle işe yaramaz olman ne kadar üzücü. Gitme vakti. Çünkü ben gidebilirim.
T dişlim.
Aa evet, o konu. Ne yazık ki o korkunç mücadele sırasında hasar gördü. Bu gecikme hiç önemli değil. Başka otobotlar, başka T-dişleri gelir geçer. Çok yakında bir başkasını bulacağız.
Çok yakında değil. Şimdi.
Zırh jeneratörünü destek modunda en faydalı şekilde kullanarak kazanan Knockout.
Benimki daha büyük.
Bulkhead!
Aha! Aa, evet, Prime'ların mirası dünya üzerinde miymiş? Decepticonların zaferi bir kez daha Orion Pax'in ölçülemez katkılarıyla perçinlendi.
Ben iyiyim.
Optimus, Mek'in merkezinin yerini bulduğumuza dair güçlü kanıtlarımız var. Bumblebee oraya gitti bile.
Ne?
Otobotlar. Ah, T dişlim.
Ratchet, yeraltı geçidini yeniden aç ve ameliyata hazırlan.
Benim yüzümden Megatron çekici ele geçirdi.
Prime'ların çekicini biz gerekli bir şekilde kullanmadıktan sonra Megatron'un ona sahip olmasının bizi korkutmasına hiç gerek yok.
Furtless Maximus büyük nükleon şok çubuğuna benzemiyor.
Tam tahmin ettiğim gibi. Çekici harekete geçirecek Prime gücü olmadan sıradan bir aletten başka bir şey sayılmaz. Bunun bir Prime'ın eline geçmesini ne olursa olsun önlememiz gerek.
Ben elimden geleni yaptım.
Gözcümüz daha iyi ellerde olamazdı eski dostum.
Neden A planını yapmayıp Ratchet'ın dişlisini bağışlamasına izin vermedik ki?
Bumblebee kabul etmezdi.
Bumblebee yavaş ol. Lütfen iyileşmen zaman alacak. Büyük hasar görmüştü. Çok büyük.
Ha, hadi gidelim. Hadi yola koyun.
Yavaş git. <laughs> Trafik kurallarına uymayı sakın unutma.
<laughs> Dean'in T dişlisi ortalığı boylayacak gibiydi.
Doktorun tamir ettiğine inanmak çok zor.
Ratchet'ın bugün tamir ettiği tek şey bu değildi.